Kıymetli dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yüce Rabbimin selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Tecvid derslerimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu İzhar. Değerli dostlar, İzhar kelime olarak meydana çıkarmak, göstermek demektir. Diğer dersimiz neydi? İhfa, ihfada ise gizlemek anlamına gelmekte. Diyeceksiniz ihfayı niye söyledin? İhfa ile İzhar değerli dostlar birbirini tamamlıyor. Çünkü ihfa harflerinin dışında kalan harfler İzhar harfleri olmakta. İki harfin arasında birbirinden açarak ihfasız ve idgamsız şekilde okumaktır diğer bir tanımı. Peki İzhar harfleri kaç tanedir? Değerli dostlar, İzhar harfleri altı tane olup şu esma-i şeriflerin ilk harfleridir. Değerli dostlar, bunları yazdım yani akılda kalıcı olması amacıyla. Değerli dostlar, Allahu esmasındaki elif harfi, Hayyun esmasındaki ha harfi, Halikun esmasındaki ha harfi, Adlun esmasındaki ayn harfi, Ganiyyun esmasındaki gayn harfi, Hadiyen esmasındaki H harfi değerli dostlar. İzhar harfleri elif ba sırasıyla bu altı harftir. Elif, H, H, ayn, gayn ve H harfi. İzhar peki ne zaman olur? Tenvin yani en, in, ün veya sakin nun yani cezimli nundan nun zikredilen bu harf altı harften birine uğrarsa, yani tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harflerden biri gelirse o zaman İzhar gerçekleşmiş olur. Hemen örneğimize bakıyoruz değerli dostlar. Gafurun halimün örneğine baktığımız zaman değerli dostlar, normalde ihfada neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra ihfa harflerinden biri gelseydi ihfa yani gunneli okuyuş yapacaktık. Gafurun şeklinde, ama tenvin veya sakin nundan yani çift öte tenvinden sonra İzhar harflerinden ha gelmiş. Bu durumda gafurun halim şeklinde keskin bir okuyuş, keskin bir belirti çizgimizi çekiyoruz. Men amene örneğinde bakın e, gunneli okumuyorum. Men amene şeklinde belirtiyorum. Diğer bir örnek min havfin örneği değerli dostlar. Bakın normalde ihfa harflerinden biri gelseydi gunneli min şeklinde okuyacaktık ama İzhar harflerinden biri gelmiş, h harfi gelmiş. Dolayısıyla sakin nundan sonra min havfin şeklinde keskin bir okuyuş belirtiriz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.